Şimdi ne var?
Şimdi bir peeling var. Ee, şimdi denize gidenler bilhassa vücutlarının güzel pürüzsüz olmasını istiyorlar. Ee, yüze de yapılabilir ama cilt hassas değilse. Ee, bu şeker. Ee, bildiğimiz esmer şeker.
Bildiğimiz esmer şeker.
Tarçın var ama şöyle bir çorba kaşığı kadar tarçın tozunu ilave edin içerisine.
Başak, toz tarçın verir misin bize?
Evet, rica edeyim.
Tamam, hemen geliyor. Biz devam edelim tarifin diğer bölümlerine.
Evet. Yine içerisine biraz çiçek yağı katalım. Bu tarçın bir çorba kaşığı kadar.
Tarçın ne kadar Suna Hanımcığım?
Hı hı.
Ben şimdi göz kararı koy, koyacağım.
Evet, iki tane koysanız yeterli.
Peki şöyle.
Tamamdır. Şimdi bu mis gibi kokar. Bunu banyonuzda e, her işlem bittikten sonra bütün vücudunuzu, ellerinizi, kollarınızı, bütün bacaklarınızı bununla ovun. Çünkü bu ovulduğu zaman kan dolaşımı olumlu etkileniyor ve cildiniz pürüzsüzleşiyor. E, bunu haftada bir kere yapabilirsiniz. E, evinizde olan şeker, tarçın e, ve biraz çiçek yağı. E, hem de e, bazı insanlar aşırı derecede terliyorlar. E, o terlemeyi de engelliyor. Aşırı terleme de varsa e, tuzlu suyu, bilhassa tuzlu su yapın kendinize. Bir çorba kaşığı deniz tuzu, e, bir çorba kaşığı kadar da maden suyunu karıştırıp koltuk altına veya e, terleyen yerlere sürerseniz terlemeniz azalacaktır.
Şu an gerçekten pek çok kişi için.
İki tarif üst üste <laughs> gidiyor bu, bu arada.
Evet, yani bu hem peeling için iyi.
Evet. Evet. Mis gibi de kokar bakın.
Çok güzel.
Hem de basit yani bir, bir sürü paralar verip alınacağına e, biliyorsunuz e, bazı şeyleri kendim hazır hale getirdim ama e, bunları da böyle doğal destek olarak veriyoruz.
E zaten sizin kendi hazır tariflerinizde bu bunlardan çıkan tarifler.
Bunlardan çıkan tarifler.
Tarifler e, biliyorum.
Evet.
Şimdi yalnız peeling için bir uyarım olsun.
Evet.
Özellikle şu an yaz sıcaklarının en e, güçlü olduğu dönemdeyiz.
Evet.
Güneş ışınlarının en dik geldiği günlerdeyiz.
Evet.
Peeling yapıldıktan sonra hemen direkt güneşe çıkılmaz. Aklınızda olsun. Çünkü o zaman cildin koruyucu tabakası e, kısmen gitmiş oluyor.
Gitmiş oluyor.
Yani peelingi hakikaten yaz saatiniz bittiyse veya güneşe çıkmayacaksınız veya en az otuz hatta elli faktör koruma süreceksiniz yapın.
Evet. Evet.
Ama onun dışında e, peeling çok faydalıdır. E, gençleşmeyi sağlar, kırışıklıkları azaltır, cildin nemlenmesini sağlar.
Hı hı.
Mutlaka peeling dediğimiz cildin soyulma işlemi. Tabii cins cins peelingler var. Ayrı bir programda derin peelingleri de işleyeceğiz bir estetik medikal uzmanı doktorumuzla.
Hı hı.
Ee, siz kayısıya el attınız.
Kayısıya el attım ama e, tabii olgunlaşmış altı yedi tane kayısıyı ister acil pişirebilirsiniz eğer olgunlaşmamışsa ama e, olgunlaşmış e, kayısıyı iyice ezip içerisine bal, e, azıcık zeytinyağı ya da kayısı çekirdeği yağı ilave edip e, hassas ciltlerin e, dostudur bu tarif.
Hamsa.
E,
Hamilelerdeki karın çatlaklarına karşı da kayısı yağı çok iyi geliyor.
çok iyidir, evet.
Çok iyi geliyor.
E, kayısı yağı, çilek yağı, badem yağı bunlar eski tariflerdir.
Aynen. Aynen.
E, ama kayısı hassas cilt için inanılmaz güzel bir tariftir. E, cildin, hani cildim çok nem, nemlensin istiyorsanız e, greyfurt, e, limon suyu, elma suyunu karıştırıp yüzünüze her akşam taze sıkın. E, yüzünüze sürün. O da cildinizin nem almasını sağlar. Aşırı derecede kuruluk varsa içerisine e, bir çay kaşığı e, zeytinyağı ilave edebilirsiniz. O da e, doğal bir krem olur. Şimdi taze üzüm zamanı, kara üzüm bilhassa. E, kullandığınız kremin içerisine e, bir çay kaşığı kreme bir tane üzüm sıkın. Bir e, iki damla da bal koyun. Onu iyice karıştırıp yatmadan en az bir saat evvel yüzünüze ve dekoltenize sürün. O da cildi besler. Hem de güneşin vermiş olduğu zararları gidermiş oluruz.
Vallahi harika tarifler.
Evet.
Ee,